Evet.
Yani bundan 20 sene, 15-20 sene önce dağlarında yabani hayvanların gezdiği alanlarda bugün insanlar konut yapıyorlar, tesis yapıyorlar.
Nasıl bir özlem var değil mi? Gezdiği. Evet. Evet, o da iyi bir şey değil.
İşte yani
Şöyle kırsal konut alanı olan yerlerde belirli oranlarda belediyenin, devletin vermiş olduğu oranlarda tabii ki yapılaşma yapılabilir. Mesela diyelim ki köyden kente gitti, kentte evlendi, tekrar köyde yaşamak istiyor, bir ev yapabilir. Ama çok fazla yapı var dediğiniz gibi. Yerleşim inanılmaz arttı, insan sayısı arttı. Planlı büyüme yapmak lazım. Bu sefer de ne yapmak lazım? Herkesten bir talep varsa yerel yöneticiler tecrübeli insanlardan da destek alıp planlı büyüme, köy modeli, yerleşim planı, bunun içerisinde deprem toplanma alanları, ya hep şöyle bir algı var. Park yaptık, park yaptık. Yani park tamam yapılacak zaten. O da çok güzel bir ihtiyaç ama yani böyle daha spesifik ne bileyim böyle bir yaşam doğal alanları, <clears throat> ondan sonra binaların yapılma şekilleri bile çok etkili. Yani şimdi ben Bahçecik'te dün geziyorum. Yani şimdi villalar yapılmış ama yani ya kutu kutu böyle bakıyorsun uzaktan görüntüsü hoş değil. Bir yaşam alanı yok, toplanma alanı yok, ne bileyim bir sosyal alanları yok. Daha güzel olabilir, daha iyi olabilir. Bunlar bir sefer yapılacak şeyler. 30-40 sene, 50 sene kullanılacak şeyler. Daha böyle bir denetimli olsun. Bizim derdimiz bu. Deprem meselesi var. Bu yapıların, bakın siz çok tecrübelisiniz. Deprem görmüş bir muhtarlık yapmış bir insansınız. Kocaeli depremden neler çekti? Kocaeli depremde neler yaşadı? Çok büyük travmalar yaşadı. Hatta şu anda bunu atlatamayan birçok arkadaşımız, akrabamız var.
Tabii.
Bu bölgede yaşayan. Çok üzülüyoruz buna. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bunu bir eleştiri olarak getireceğim şimdi. Başiskele Belediyesi'nin 1 milyar 200 milyon TL bir bütçesi var. Ortalamada bahsediyorum. Deprem ile ilgili ayırdığı bütçe 300 bin TL. 300 bin TL deprem bütçesi. Geçenlerde açıklandı. Bu haber de oldu zaten. Ondan sonra. Şimdi bakın Gölcük ve Başiskele hattı üzerinde diri fay hattı var. Bu da sürekli basın mensuplarımızdan Allah razı olsun sürekli bunu şey yapıyorlar, gündeme getiriyorlar, haber yapıyorlar ara ara. Ya burada bir diri fay varsa ve her an deprem olma olasılığı yüksekse, her ne kadar Başiskele Yuvacık hattının evleri az katlı olmuş olsa bile, ya bugün bir katlı bir binada bir çatı üzerinize yıkıldığı zaman gene Allah göstermesin insanlar ölebilir.
Az da olsa bir tahribatı, hasarı var.
Ne olursa olsun bir kişi bile bizim için çok önemli. Bir insanımızın hayatını kurtarmak, öyle değil mi? Bütün dünyanın hayatını kurtarmaktır bir kişiyi kazanmak.
Eğer böyle bir risk varsa öncelik deprem olmalıdır. Birinci önceliğimiz deprem olmalıdır. Bizim mühendisimiz mi yok? Bizim imkanımız mı yok? Bizim paramız mı yok? Efendime söyleyeyim aklı çalışan insanımız mı yok? Hepsi var bizde. Elhamdülillah Türk insanı her şeyi yapacak güçtedir. Her şeyi becerecek insandır. Ondan sonra deprem haritası yapılsın. Biz bunları istiyoruz. Tarama yapılsın. Nerede deprem riski olabilir? Ne şekilde etkiler? Sahili mi etkiler? Nereye etkiler? Nereye vurur? Bunların tahminlerinin yapılabilecek düzeydeyiz artık. Hani bundan 20-30 sene önce yapamıyorduk ama şu anda bunun çalışmaları yapılabilir. Bu hususu en öncelikli hususlarımızdan biri olarak Zafer Partisi ve Başiskele ekibi olarak bunu çok önemsiyoruz. Bunu lütfen, ben bunu daha önce bir katıldığım yayında da dile getirdim. Depremi ben çok önemsiyorum. Yani ben şahsım da çok önemsiyorum. Arkadaşlarım da çok hassas. Bu bizim en öncelikli sorunumuz. Çünkü ben o depremde o sahil hattındaki dökülen molozları unutmadım. O dönemde ben de buradaydım. Ben halkımın çektiği çileleri unutmadım. Üzüntülerini unutmadım. Travmalarına şahit oldum. Deprem çok büyük bir sıkıntı. Bunu böyle 300 bin lira ayırdık. İki tane profesör çağırdık. Onları dinledik, gönderdikle bu işler olmaz. Birbirimizi kandırmayalım. Hatay ortada, Kahramanmaraş ortada, İstanbul depremi riski var. Büyük İstanbul depreminden bahsetmiyorum. Bizim kendi fay hattımız var. Hem de diri. Bunu da vurgulamak istiyorum. Biz siyasetçilerin sosyal sorumlulukları vardır. İnsanlara karşı hesap verilebilirliği vardır. Her ne kadar ülkemizde artık kimse bir şeyin hesabını vermemiş olsa bile biz bunları önemsiyoruz. Depremi çok önemsiyoruz. Partimizin bir politikası da budur.
Peki, madem konu buraya geldi, şu andaki mevcut belediye başkanının 5 sene önceki taahhütleriyle bugün gelinen noktada yapılan ya da yapılamayanlarla ilgili bir araştırmanız var mı?
Böyle bir durum var. <clears throat> Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Var. Evet, çok açık bir araştırmam var. Başiskele'de devlet hastanesi yok. Çok üzücü bir şey bu. 2019 yılında devlet hastanesinin taahhütünü şu anda mevcut hükümetin Sayın Başkan vermişlerdi. 2019'dan günümüze kaç yıl geçti? Bakın 2024 yılındayız. Tam 5 yıl oldu.
4 sene bitti.
Ben Başiskele'de yaşıyorum dedim ya. Şimdi bir de bu da çok önemli. Yaşadığın yerden aday olmak çok güzel bir şey. Neden? Eksiği biliyorsun. Benim annem rahatsızlanıyor. Bakın ben arabama koyuyorum. Ya İzmit'e gidiyorum ya Gölcük'e gidiyorum. Ne münasebet. Başiskele'de 125 bin insan yaşıyor. Ve bu 125 bin insan güzel insan. Benim halkım, benim abim, benim ablam, benim kardeşim, benim o sakallı dedem. Onların mağdur olması beni üzüyor. Bakın yaralı, ben duygulandım şu anda. Neden? Çünkü o hastanenin olmaması bizi üzüyor, yıpratıyor. Neden benim insanım sağda solda şifa arasın, uzak yerlerde? Peki sorarım.
Toplu ulaşım çok mu rahat da İzmit'e gidip gelebiliyor? Şehir hastanesi nerede olduğunu hepimiz biliyoruz. Şehir hastanesine şimdi Başiskele'de yaşlı bir amca rahatsızlansa, kimseden yardım göremese, o arabaya binip şehir hastanesine nasıl gidecek?
En az iki araç.
En az iki araç. Ve orada yorulacak, acıkacak, susayacak. Efendime söyleyeyim. Ama Başiskele'de bir hastane olsa gider, gururlu bir şekilde ulaşır oraya. Orada sağlık hizmetlerini alır. Birinci meselemizden bir tanesi de devlet hastanesi.
Bu bir taahhüttü, yapamadılar.
Yapamadılar.